Evet arkadaşlar, özellikle merak edilen şeylerden bir tanesi plazmapenden sonra ben Yeşim Hanım makyaj yapabilir miyim? Sevgili arkadaşlar, özellikle bu uygulama yapıldıktan sonra ben makyaj malzemelerini hijyen olarak görmüyorum. Dolayısıyla özellikle bir haftadan sonra lütfen makyaj yapmaya başlayın diyorum. Eğer elinizde imkan varsa özellikle gerçek sonucu alana kadar hiç makyaj yapmamanızı tavsiye ediyorum. Peki tedavi sonrası sonuç. Hemen bu sonuçları görebiliyor muyuz? Yaptığımız işlemlere bağlı, mesela pigmentasyon ya da göz kapağı gibi işlemler yapıyorsak arkadaşlar 4-5 gün sonra evet gerçekten sonuçları görmeye başlıyoruz. Fakat ancak kişi maksimum sonuçlara cilt iyileşmenin 3. aşamasına gelindiğinde ne yapıyoruz arkadaşlar? 3-4 haftadan sonra tam iyileşmeyi görebiliyoruz. Bir de tedavi sonrası sonuçta biz merak ediyoruz, hemen sonuçlar görülebilir mi? Tabii ki aslında burada uygulama yapılan kişilerin ciltleri de çok önemli, cilt yapıları. Ancak tam iyileşmeyi ne zaman görebiliriz arkadaşlar? 3-4 hafta sonra iyileşmeyi görebiliriz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Birazcık sabırlı olmamız gerekiyor arkadaşlar.